Merhaba.
Bakıyorsun öyle yine var, bir kere de gül ya, ellerimi doldur.
Öncelikle merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Valorant oynuyoruz. Bugün Valorant'ta yanımda Erkan var. Hoş geldin Erkan.
Bulmuşam kardeş.
Şimdi arkadaşlar e, bu arada şunu söyleyeyim. Artık e, oyun videosu atacağım ya. Bu kanala oyun videosu atacağım. Aşağıda bir tane Bedirhan Erol kanalı var. Ona da e, program videoları, crack, e, mesela bir şeyleri, yani program videoları, crackli programlar, ondan sonra işinize yarayabilecek güzel programlar falan yapacağım. Bu kanala her hafta çarşamba, diğer kanala her hafta pazar günü video atacağım. Ee, bunu da söylediğime göre oyuna geçelim. Evet arkadaşlar, e, şimdi seçeceğiz buradan istediğimiz karakteri ama ne seçelim? Phoenix olur.
Ben Reis'e verdim. Evet. İnşallah Reis gelir ya.
Sevmiyorum ama. Aa, yoru yoru. Yoru kesinlikle yoru aga. İnşallah yoru çıkar.
Kanka iki kişi yoru aldı.
İnşallah yoru çıkar ya. Ben yoruyu hiç oynamadım arkadaşlar. Ama e, ya ben de bir kere oynadım da o zaman fazla bilmiyordum.
Ben oynadım. Ben üç tane yoru mu var?
Ay hadi hadi yoru seç, yoru seç, yoru seç, yoru seç, hadi yoru seç.
Aa Sky al. O Sky alsın. Sky. Hadi Sky alsın. Hadi artık.
Evet bakalım ne çıkıyor. Aha, yes.
Ben Sky istiyordum ya.
Anam anam anam, o ne? Videoya bak.
Öcü.
<laughs> Arkadaşlar daha çok Valorant falan istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın veya böyle düşük gigabaytlı sistemi de çok zorlamayan oyun oyunlar istiyorsanız da yorum atmayı unutmayın veya Fortnite'da da video çekebiliriz.
Öcü.
Öyle de olabilir.
Bir izleyeceksiniz.
Yani Fortnite çok izlenmiyor ama Valorant'ta bilmiyorum. Kopya modu yeni geldiği için belki izlenebilir. Çok güzel oluyor mesela.
Zıplayalım.
Ben şu şuraya atmak istiyorum.
Gidiyorum.
Oraya flashladım.
Bak mesela hop hop ben C'ye geldim abi.
Ka şeyde. B B B B. Kanka B.
O on beş saniyede bir de kullanabiliyorum bunu. Arkadaşlar bu arada biz Erkan'la kötü oynayabiliriz.
Buraya kadar.
O yüzden özür dileriz demeye gerek kalmadı.
Bir düşman kaldı.
Güzel oynadım ha. Şansa bak.
Var.
Bak, deminden şimdiye geldim.
Önüme ışınlandım. Bak deminden şimdiye geldim arkadaşlar.
Kaybetmediğimiz zaman sizi daha çok seviyorum.
Siz gelebiliyorsanız yorumlara, ben deminden şimdiye gelemiyor, gelebiliyorum. Like at, like atıp abone olmayı unutmayın. Nasıl da hop hemen vuf vuf. Artık ne denir onu unuttum ya ismini. Bak şimdi mesela gel.
Buraya bırakalım.
Neredesin?
Gidiyorum.
Hayır oraya değil, oraya niye attın? Ben şuraya atacağım.
Çünkü amacım şunu sokmaktı.
Kanka aa bak Yoru ile Breeze map'inde bir tane bug görmüştüm. Kaldırıldı mı bilmiyorum ama. Şöyle shift gidelim. Shift bassanız, basmazsanız çok yiyebilirsiniz.
Ben ya. Kanka A geliyor.
Ama öldün mü be? Aga be.
Evet. Kurban oldum. At oraya onu.
Zıplayalım.
Işından. Yani oraya ışından ad- adam önüne çıkar. Heh. Oradan dön işte şeyde.
Aga C'ye gitmiş adamlar. Ha yirmi beş saniye için yirmi beş saniyede bir kullanabiliyoruz bunu.
Ya ara lan.
Pardon arkadaşlar.
Çekil.
Heh. Q'yla flash at oraya.
Spike yerleştirildi.
Öldü.
Oo.
Dolduruyorum. Gidiyorum.
Gir gir. Pediren gir direkt ya.
Düşmanlar B'de.
Işından.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Burada yok.
Hayır, ayağını sıktım ya.
Hadi be.
Kafaya gideydi.
iki bin I Q Bediran'da.
Harbiden B'de.
Onları öldürmek için güzel silahlar seçin. Belki biraz serin yeter. Burası.
Yani mandal aldım ben, mandal.
Kanka X çok iyi ya. X'te böyle helele helele power diye koşuyorsun. İptal etmek için yeniden X'e basıyorsun ama iptal etmezsen çıktığın yerde adam ağzına çak diye biri vuruyor. Şimdi şuraya bir fake atacağız.
Şöyle.
Gönderin şunları.
Çekilin yolumdan.
Zıplayalım. Yem çıktı.
Ben birden.
Çekilin yolumdan.
Bu arada kanka chat sans şey chat'e sansür koydum.
Başka yok mu?
Spike B'de düştü.
Aga be.
Hadi.
Arkadaşlar güzel gittik de öldük.
Bu iş bende.
Ne oluyor?
Bu iş bende.
Lan ya ses geliyor.
Geliyor, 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 geliyor.
Bakıyorsun öyle yine var.
Oha bana aldım birini.
Kanka
Spike yerleştirildi.
Geri geleceğim. Şansın kötü.
otuz saniyeymiş lan. yirmi yedi saniye mi? otuz saniye mi?
Ayakta kalan son oyuncu.
<laughs>
Ben ne yapayım şimdi?
Yem çıktı.
Kanka ultiyle adamın yanına girdim. Tamam, adam C'deymiş. Bir girdim, adam direkt vurdu operatörle beni. Evet, Bedirhan abinin otuz bir kalkan doksan bir canla beraber oynuyorum ama ama Spark abimiz patlamayı düşünüyor.
Yük yok. Zıplayalım.
Merhaba.
Bakıyorsun öyle yine mağrur, bir kere de gül ya, ellerimi doldur.
Lan! <laughs> Adama bir selamun aleyküm attım da olmadı. Ee,
iki milyon I Q bir.
Taraf değiştiriliyor.
Burada boyutlar arası dokuz ayı. İşime gelir. Gidiyorum.
Bak adamın arkasına geçtim, direkt oy- oyaladım onu.
Sıkın. Zıplayalım.
Evet, Bedirhan abim iyi gidiyor.
hop deminden şimdiye geldim.
Üç.
Evet, adam çok güzel çaldı. Bedirhan o adama sal bela atacak o.
Aynen. Ben niye bunu takip ediyorum ki?
Ayakta kalan son oyuncu.
Taşıyıcımız öldü.
Spike B'de düştü. Son otuz saniye.
doksan yemiş.
Gidiyorum.
Akı yukarıda. O şeyin e, adam öldü pencere.
Adamın taşındı. Evet.
Hakkı pencere tarafına bakacaksın. Spike orada zaten.
Son on saniye. Bir düşman kaldı.
Geber.
Lan.
Beni görme! Aa, görmedi yemin ediyorum ya. Çok iyi. Evet, kör adam.
Savaşmayı bırakmayın. Tek kalsanız bile sonuna kadar savaşın.
Ee, şimdi ha mini araç çekelim.
Dolduruyorum.
Ay kendimi kör ettim. Buru. O Erkan abi yedi.
Aldım.
Zıplayalım.
Erkan dayan, geldim. Geliyorum.
Kanka adam var.
Lan oğlum demek yedim.
Spike taşıyıcımız öldü.
Ay. Kanka yirmi altı
Spike A'da düştü.
Bana bulaşma.
vurdum.
Şunun süresi yenilelim.
Bir düşman kaldı.
Tamam hadi alacağız biz.
Yük yok.
Evet.
Yük yok. Yem çıktı.
Ben saldırdıktan sonra hareket et.
Abi çok iyi ya. Ben bundan sonraki kontrat şey Reyna'da, ondan sonra ee, neydi ya?
Kontratı değiştir.
Kanka önce şey Raze'inkini bitireyim de. Raze'in klasiği var.
Ama ben şey e,
Yem çıktı.
Reyna'nınkini bitirmedim ama. Şeye geçtim.
Ne? Sky mı?
Neydi o? Sky'a.
Dikkat edin.
Tamam.
Çalış.
Güzel ya. Sky de güzel. Taktiksel gibi.
Bu iş dolduruyorum.
Lan beni, beni bir kör etti.
Ben.
Dolduruyorum.
Erkan sık adamları vur.
Dolduruyorum. Dolduruyorum. Dolduruyorum.
<laughs> Kanka Erkan sık, Erkan sık.
C'de düşman görüldü.
Çekilin yolumdan.
Dolduruyorum.
Adamlar beni bilmiyor.
Kanka sık sık adamlara sık.
Çekilin yolumdan.
Adamlar beni bilmiyor.
Taşıyıcımız öldü. Dolduruyorum.
Spike C'de düştü.
Kör tarasam ne olur ki?
Kanka tarayınca olmuyor.
Gidiyorum. Zıplayalım. Düşmanlar C.
Kanka geldi.
Hayır ya, yanımdaymış Erkan, niye sıkmıyorsun?
Bir düşman kaldı.
Erkan sık adamlara biraz kanka.
Spike bende.
Alabilirim aslında da.
Yem çıktı.
Kanka A boş.
Gidiyorum.
Hayır.
Bu iş bende.
Biz agamla gidiyor.
Bu iş bende.
Yolumdan.
Geri gel.
Kör.
Bir düşman kaldı.
Kör kör. <laughs> Son anda Allah'tan onu koymuşum oraya. Kanka videoda görürsün, kör olmaması imkanı yok.
Tertemiz.
Ben A'da kendim
Evet, bitti arkadaşlar.
Saldıranlar kazandı.
eğleniyordum.
Tak tak. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkürler.
Dan dan dan.
Like atıp abone olmayı unutmayın kesinlikle. Daha çok böyle videoların devamı istiyorsanız like atıp abone olmayı, like atıp abone olmayı unutmayın. Erkan da geldiği için çok teşekkür ederim.
Şey değil kanki.
Ee, ondan sonra Valorant mesela değişik içerikler, Spike'a hücum falan da girebiliriz. Rekabete dayalı gireceğiz zaten. Haftaya rekabetçi videosu geliyor. Aşağıda verdim kanaldan, aşağıdaki kanala da kesinlikle abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Everybody fucking jump!